Bir prenses lüks bir kalede yaşıyordu. Sadece on dört yaşındaydı ama çok şımarık ve huysuzdu. Bir keresinde Nisan için bir şey buldu ve yeni yıl ziyafetinde bahar çiçekleri vardı. Baharın başlangıcını ilan eden bir kararname çıkardı ve saraya kardelen getirenleri cömertçe ödüllendireceğine söz verdi. Şehrin eteklerinde küçük bir evde kızı ve üvey kızıyla birlikte bir üvey anne yaşıyordu. Üvey kız çok tatlı ve kibar bir kızdı ve adı Masa'ydı. Üvey anne ve kızı çok tembel ve öfkeliydi ve zavallı kızı mümkün olan her şekilde incitiyorlardı. Prensesin vaat ettiği ödülü gerçekten almak istediler, ancak kışın kardelenleri nereden alabileceklerini düşünemediler. Yaşlı kadın, onlara bahar çiçekleri getirmek için Masa'yı ormana göndermeye karar verdi. Üvey kız, dışarısı karanlık ve soğuk olduğu için üvey annesine ona acıması için yalvarmaya başladı. Ve kışın ne tür kardelen olabilir? Ancak açgözlü yaşlı kadın hiçbir şey duymak istemedi. Daha büyük bir sepet verdi ve Masa'yı kapıdan dışarı çıkardı. Donmuş kız karanlık bir ormanda çok korkmuştu. Aniden uzakta bir ışık gördü. Çok sevindi ve onunla buluşmaya gitti. Ortaya çıktı ki, büyük ve yanan bir ateşti ve on iki kişi etrafını ısıtıyordu. Cesaretini toplayan kız onlara yaklaştı ve kötü üvey annenin onu ormana gitmeye ve kardelen toplamaya zorladığını söyledi. on iki ay olduğu ortaya çıktı. Kardeşler Masa için üzüldüler ve ona yardım etmeye karar verdiler. Nisan birader bir büyü yaptı ve aniden ormanda ve açıklıkta bahar geldi. Kar eridi, yeşil otlar belirdi, kardelenler açıldı. Kız çiçek toplamaya başladı ve kısa süre sonra onlarla büyük bir sepet doldurdu. Genç April onu çok sevdi ve ona sihirli bir yüzük verdi. Eğer bir sorun olursa yere atılmalı, bir büyü yapmalı ve on iki ayın tümü kurtarmaya gelecektir. Masa onlara teşekkür etti ve eve gitti. Kız kardelenleri eve getirdiğinde, üvey anne ve kızı buna çok şaşırdı. Masa yolculuktan çok yorgundu ve hemen derin bir uykuya daldı. Üvey kız kardeşi bir şeylerin ters gittiğinden şüpheleniyordu. Kız uyurken sihirli yüzüğünü buldu ve kendine aldı. Uyandıktan sonra üvey kız kaybı fark etti. Yüzüğü geri vermek için yalvarmaya başladı ama üvey annesi ve kızı hiçbir şey duymak istemedi. Bir sepet kardelen alarak aceleyle kraliyet sarayına gittiler. Sarayda muhteşem bir şekilde dekore edilmiş bir yeni yıl ağacı vardı. Ancak yaklaşan kutlama kaprisli prensesi hiç memnun etmedi. Ve ancak üvey anne ve kızı ona bir sepet kardelen getirdiğinde, prenses öfkesini merhamete çevirdi. Üvey anne, çiçeklerin nereden geldiğini net bir şekilde cevaplayamadı ve üvey kızının onları topladığını itiraf etmek zorunda kaldı.
Prenses hemen kardelenle çayırlara gitmeye karar verdi. Yolda zavallı Masa'ya baktı, böylece ona çiçek topladığı yeri gösterecekti. Kız bunu göstereceğini söyledi ama sadece yüzük kendisine iade edilirse. Böyle bir küstahlıktan prenses sinirlendi ve yüzüğü attı. Ancak üvey kız büyü yapmayı başardı. Hemen kuvvetli bir rüzgar yükseldi, gök gürültüsü gürledi, yapraklar düştü ve kar yağmaya başladı. Önlerinde ihtiyar ocak belirdi. Herkesi bir dilek tutmaya davet etti. Prenses korkudan bir an önce sarayda olmayı diledi. Masha her şeyin zamanında yerine gelmesini diledi. Kışın kışın, yazın yazın. Üvey anne ve kızı o kadar donmuştu ki, bir köpeğin bile olsa herhangi bir kürkten yapılmış kürk mantolar istiyorlardı. Bunu söyleyen açgözlü kadınlar hemen köpeğe dönüştü. Prensesin saraya gideceği bir kızağa koşuyorlardı. Masha, kardeşlere yardımları için teşekkür etti. Üvey anneyi ve kızını tekrar insana çevireceklerine söz verdiler, ancak ancak itaatkar olduklarında. Aylar kıza hareketli atların koştuğu harika bir kızak verdi. Onları gören prenses saraya gitmek istedi. Prenses lütfen kelimesini hayatında ilk kez söylemişti. Ve Masha memnuniyetle kabul etti. Bir zamanlar üç oğlu olan yaşlı bir değirmenci varmış. Değirmenci öldüğünde oğullarına bir değirmen, bir eşek ve bir kedi bıraktı. En büyüğü değirmeni aldı, ortadaki eşeği aldı ve en küçüğü kediyi almak zorunda kaldı. Ağabeyler ona güldü ama kedi, ona bir çift çizme ve bir çanta verirse küçük kardeşini zengin edeceğine söz verdi. Sahibi şaşırdı, ancak kedinin isteği yerine getirildi. Kedi hemen botlarını arka ayaklarıyla çekti, çuvalın içine yulaf koydu, omuzlarına attı ve avlanmaya başladı. Ormanda çantayı açtı, yere attı ve kendini çalılıklara sakladı. Uzun süre beklemesi gerekmedi. Meraklı bir tavşan dört nala çuvala gitti ve yulafla ziyafet çekmek için çuvala tırmandı. Ve kedi bunu bekliyordu. Çalılıktan atladı, çuvalı sıktı, omuzlarına kaldırdı ve kraliyet kalesine gitti. O ülkenin kralı, iyi yemeklerin büyük bir aşığıydı. Kedi ona derinden eğildi, tavşanı uzattı ve efendisi Marius de Karabas'ın bir hediyesi olduğunu söyledi. Kral bu sürpriz karşısında hoş bir sürpriz yaşadı. Kedi gerçek bir asil gibi eğildi ve yola çıktı. Ertesi gün yine çuvalla ava çıktı. Bu sefer iki şişman kekliği yakalamayı başardı. Kral başka bir hoş armağan görmekten çok mutlu oldu. Kedi birkaç hafta üst üste krala keklik ve tavşan takmaya devam etti. Ancak aç ve bir deri bir kemik kalmış sahibine bu konuda hiçbir şey söylemedi.
Kedi sarayda bir prenses gördüğünde çok güzeldi. Kedi, efendisi için harika bir eş olacağını anladı. Ve böylece kral nihayet Marki ile tanışmak istedi. Kedi, değirmenlerin olduğu yerde onu yarın bir yürüyüş için bulabileceklerini söyledi. Ve kendisi değirmene tam hızda koştu. Sahibini gören kedi, yarın nehirde yüzmesi gerekeceğini ve sonra hayatının değişeceğini söyledi. Ertesi sabah suya girer girmez kedi kıyafetlerini kaptı ve çalıların arasına sakladı. O anda yolda kraliyet arabası belirdi. Kedi yola atladı ve ciğerlerinin tepesine bağırdı, "Kurtar beni! Yardım! Marius de Karabas boğuluyor." Bunu duyan kral, Marki'yi sudan çıkarmayı emretti. Değirmencinin oğlu, iki muhafız onu ılık suda güneşlendiği nehirden sürüklemeye başladığında çok korktu. Kral ona ipek kıyafetini getirmesini emretti. Değirmencinin oğlu başlangıçta reddetti. Ancak altın işlemeli kıyafetleri o kadar çok sevdi ki kraliyet kıyafetini memnuniyetle giydi. Kral, onu güzel prensesin oturduğu arabaya davet etti. Değirmencinin oğlu şaşkına döndü, ancak daha fazla uzatmadan arabaya bindi. Bir dakika sonra, araba devasa bir şatoda yaşayan dev insan yiyen deve ait tarlalar ve çayırlar arasında yuvarlandı. Kedi hiç vakit kaybetmedi ve ruh neydi, arabanın önünden orakçıların alnının teri içinde çalıştıkları çayırlara doğru koştu. Onlardan bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylemelerini istedi, aksi takdirde kötü yamyam onları yer. Şaşıran orakçılar cevap veremeden, kralın arabası kalktı. Kral kimin çayırları olduğunu sorduğunda, dostça bir koro halinde bu tarlaların Marius de Karabas'a ait olduğunu söylediler. Bu sırada kedi, doğrudan insan yiyenin kalesine gitti. El becerisiyle taş duvarın üzerinden atladı ve kaleye girdi. Yamyam, çeşitli tabaklarla dolu büyük bir masada oturuyordu. Çizmeli kediyi görünce, böyle bir küstahlığa çok şaşırdı. Kedi devle dalga geçmeye başladı ve aslana dönüşemeyeceğini söyledi. Kedinin bu sözleri söylemeye vakti kalmadan Yamyam, tüylü bir yelesi olan kocaman bir aslana dönüştü. Kedinin ruhu korkudan botlarına girdi, ancak bunun üstesinden geldi ve Yamyam'ın asla bir fareye dönüşemeyeceğini söyledi. Korkunç aslan ortadan kayboldu ve yerine küçük bir fare belirdi. Ve tek ihtiyaç duyduğu şey buydu, göz açıp kapayıncaya kadar fareyi yakaladı, yakaladı ve yedi. Tam bu sırada kraliyet arabası kalenin avlusuna gitti. Vagon kapılarını açan kedi nazikçe eğildi ve Marius de Karabas'ın kalesinde herkesi görmekten memnun olduğunu söyledi. Bu sözlere şaşkınlıktan kimin daha uyuştuğunu söylemek zor, kral ya da değirmencinin oğlu, zaten hiçbir şey anlamamış.
Kedi konukları masaya götürdü. Akşam yemeğinin sonunda kral sonuna kadar yemek yemiş, Marki'nin gerçekten çok değerli bir adam olduğunu, bu nedenle kızını memnuniyetle karısına vereceğini söyledi. Prenses mutluydu, genç, yakışıklı ve ayrıca zengin Marki'yi gerçekten seviyordu. Yakında bir düğün oynadılar. Böylece değirmencinin oğlu bir prensesle evlendi ve prens oldu. Hepsi, özellikle sarayda çizmelerle gururla ilerleyen kedi, sonsuza dek mutlu yaşadı.